Efeoğlu'ndan herkese merhaba. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Sizlerden gelen bazı sorular vardı. Onlardan bir tanesine cevap vermeye çalışacağız. Villa yaptırmak istiyorum. Nasıl bir arsa almalıyım sorusunu bugün beraber cevaplayacağız. Bu soruyu cevaplarken sizlere altı ana başlıkta yardımcı olmaya çalıştım. İlk olarak yaptırmak istediğimiz villaya karar vermemiz gerekir. Yani kendi sınırlarımızı belirlememiz gerekir. Bu ne demektir? Biz tek katlı bir villa mı istiyoruz? İki katlı bir villa mı istiyoruz? iki yüz elli metrekare, üç yüz metrekare veya beş yüz metrekare bir villa mı istiyoruz? Veya bahçemizi nasıl hayal ediyoruz? Geniş bir bahçe mi hayal ediyoruz yoksa küçük bir bahçe mi hayal ediyoruz? Bunlara karar vermemiz gerekir. Çünkü biz arsamızı aldığımız zaman bize H max değerleri, tax değerleri, kaks değerleri sınırlı olarak gelecek. Yani o arsaya nasıl bir ev yaptırabileceğimiz, nasıl bir villa yaptırabileceğimiz zaten tanımlanmış durumda. Biz öncelikle kendi sınırlarımızı belirlemeliyiz. O sınırlara göre arsa bakmalıyız. Bu en önemli konulardan bir tanesi. İkinci olarak bütçemize karar vermeliyiz. Burada bütçemize karar verirken hem arsa maliyetleri hem de inşaat maliyetleri olarak değerlendirmemiz gerekir. Çünkü bazen müşterilerimiz arsa ve ev bütçesini beraber değerlendirmedikleri için arsalarını aldıkları zaman ev yaptıracak bütçeleri kalmayabiliyor veya burada bazı imkanlardan taviz vermeleri gerekiyor. Bazı isteklerinden taviz vermeleri gerekiyor. Bu ikisini beraber düşünmekte fayda var. Bütçemize karar vermeliyiz. Üçüncü olarak konumumuza karar vermeliyiz. Yani arsayı hangi bölgeden, hangi mevkiden almak istiyoruz buna karar vermeliyiz. Bunu da değerlendirirken herkesin yaşam isteği, yaşam standardı farklı. Kimisi daha sakin, şehirden uzak yerlerde yaşamak isterken kimisi şehre daha yakın olan, okula, alışveriş merkezine daha yakın olan yerlerde yaşamak istiyor. Burada da buna karar verirken siz nerede yaşamak istiyorsunuz? Bu soruya doğru bir cevap bulmanız gerekir. Bazen hevesle, hayalle bu işlemler başlatılabiliyor. Arsa alımı ve ev yapımı işlemlerine başlanabiliyor. Ama kişinin yaşamak istediği yere veya hayalindeki yere uygun bir arsa olmayabiliyor. Uygun bir konum olmayabiliyor. Burada dikkat edilmesi gereken önemli konulardan bir tanesi de alacağımız arsanın konumu. Dördüncü olarak arsamızın artık konumuna da karar verdikten sonra almak istediğimiz arsanın Altyapı imkanları neler? Yani elektrik, su, doğalgaz, kanalizasyon, internet altyapısı gibi imkanları var mı? Yok mu? Çünkü bunlar hem inşaat yapım süresince hem de siz burada oturmaya başladıktan sonra, yani yaşamaya başladıktan sonra sizin için önemli konular, elzem konular olacak. Bazı müşterilerimiz bunlara dikkat etmeden arsa alımını gerçekleştiriyor. Daha sonra burada inşaat aşamasına geçmek istediğinde elektrik, su, doğalgaz olmadığını gördüğünde buradaki hayallerini ertelemek zorunda kalıyor. Bu da önemli konulardan bir tanesi. Beşinci olarak diyelim ki alacağımız arsanın konumuna ve altyapı imkanlarına baktık. Burada artık fotoğrafımızı biraz daha netleştirmiş durumdayız. Artık alacağımız arsanın ruhsat alınıp alamayacağı gibi detaya girmemiz gerekir. Yani biz arsamızı belirledik. Bunun için karar vermeden önce ilgili kurumdan bu izin alınabiliyor mu? İnşaat izni alınabiliyor mu? Buna bakmalıyız. Yani ruhsatımızı alabiliyor muyuz? Buna bakmalıyız. Altıncı olarak ve son aşama olarak bunu söyleyebilirim. Artık inşaat iznimiz de alınabildiğini öğrendikten sonra, yani inşaatla ilgili de herhangi bir sıkıntı olmadığını öğrendikten sonra bizim yapmamız gereken satış işlemine engel bir durum var mı yok mu bunu sorgulamak. Yani tapumuzu alırken herhangi bir sıkıntı yaşayıp yaşamayacağımızı önceden sorgulamalıyız. Burada da bazı sıkıntılar çıkabiliyor. Bunu da önceden sormakta fayda var. Evet, bugün sizlere arsa alırken nelere dikkat etmeliyiz? Bunu kabaca açıklamaya çalıştım. Tabii bunların dışında sizlerin de ayrıca sormak istedikleri varsa bizlere yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.